Herkese merhabalar. Bu kısa eğitim videomuzda fiyat boşluğu nedir bunu öğreneceğiz. Fiyat grafiklerinde belirli seviyelerde hiç işlem gerçekleştirilmemesi sonucu oluşan atlamalara fiyat boşluğu veya gap denir. Fiyat boşlukları birçok farklı sebepten dolayı görülebilir. Bunların arasında öncelikle önemli haberler vardır. Beklenmeyen makroekonomik veriler, politik gelişmeler, savaşlar ve doğal afetler gibi piyasanın yönünü ani bir şekilde değiştirecek gelişmeler sol tarafta örneğimizde gördüğümüz gibi ani fiyat boşluklarına sebep olabilir. Bunlara ek olarak eğer ki hafta sonu kritik bir gelişme olduysa ilgili paritenin piyasa açılışına bu bir fiyat boşluğu olarak yansıyabilir. Ve son olarak fiyat boşluğunun en çok görüldüğü yerler genellikle düşük likiditeli paritelerdir. Bunlara örnek vermek gerekirse dolar Türk lirası, Kanada doları Meksika pesosu, Kanada doları Singapur doları veya bunlar gibi çaprazlar ya da egzotik pariteler genellikle en çok fiyat boşluğunun görüldüğü pariteler arasında yer almaktadır. Genellikle ilgili paritelere az talep olan hacimsiz dönemlerde veya bu paritelerdeki ani gelişmelerin fiyata yansımasıyla birlikte özellikle düşük zaman diliminde fiyat boşluğu görmek mümkündür. Öte yandan Forex piyasası dünyanın en likit piyasası olduğu için hisse veya kripto para piyasalarına kıyasla fazlasıyla düşük sayıda fiyat boşluğu görülmektedir. Bu yüzden Forex piyasasında fiyat boşluğu gördüğümüzde bunu dikkate almakta fayda var. Genellikle hisse veya kripto piyasasında işlem yapan yatırımcılarımız biliyordur. Bu piyasalarda her gün açılışta veya ani gelişmelerde yüksek ihtimalle fiyat boşlukları oluşacaktır. Ancak Forex piyasasında özellikle majör paritelerde bir fiyat boşluğu bulmak neredeyse imkansıza yakındır. Ancak birazdan örneğimizde görüleceği gibi dolar, Türk lirası ve benzeri volatilitesi yüksek ve hacmi düşük olan paritelerde fazlasıyla fiyat boşluğu görebiliyoruz. Peki fiyat boşluğunun türleri nelerdir? 4 temel tür vardır. Birincisi standart boşluklardır. Bunlar piyasa açılışında düşük hacimli enstrümanlarda görülebilir. Gün içinde boşluğun kapatılması beklenir ve fiyatın yönü üzerine herhangi bir sinyal oluşturmaz. Sağ taraftaki resimde standart bir fiyat boşluğuna örnek görebiliriz. İkinci tür ise kırılım boşlukları. Bunlara dikkat etmek gerekir. Bir yatay trend yani konsolidasyon sonunda fiyatın destek veya direnç seviyesini kırarak ivmeli bir harekete başladığı zamanlarda kırılım boşlukları görülür. Kırılım boşluklarının olduğu yönde işlem fırsatı oluşabilir. Sağ taraftaki örneğimizde gördüğümüz gibi fiyat bir süredir yatay trenddeymiş ve daha sonrasında direnç seviyesini bir boşluk bırakarak yani gap bırakarak kırmış. Bu noktada alış yönlü işlemler değerlendirilerek kırılım stratejileri uygulanabilir. Çünkü buradaki boşluk diğerinin aksine bir direnç kırılımını yani momentumu temsil etmektedir. Fiyatın yukarı yönlü bir ivmesi olduğunu ve talebin arttığını temsil eden bir fiyat hareketidir bu. Dolayısıyla standart boşlukları ile kırılım boşlukları arasındaki farkı bu şekilde iyice anlamamız gerekmektedir.
Üçüncü türümüz ise devam boşluklarıdır. Devam boşlukları bir trendin ortasında görülür. Güncel trendin ivme kazandığını ve devam edeceğini gösterir. Mesela sağ taraftaki örneğimizde gördüğümüz gibi fiyat güncel bir düşüş trendinde, daha sonrasında iki mum periyodu sürecinde fiyat boşluğu oluşuyor ve aynı ivme devam ediyor. Bu trendin ortasında görüldüğü için güncel trendin devam edeceği şeklinde yorumlanabilir. Ve son boşluk türümüz ise tükeniş boşlukları. Bu boşluk türü trendin ortasında değil sonunda görülür. Güncel trende geç katılan yatırımcıların en son itiş dalgasını temsil eder ve trend gücünün tükendiğini ve olası bir değişimin sinyalini verir. Sağ taraftaki örneğimizde gördüğümüz gibi güçlü bir düşüş trendinin sonunda trende geç katılan yatırımcıların son bir aşağı yönlü itiş dalgası sonunda tekrardan bir çekiş mumu oluşmuş. Bu çekiş mumundan önce bir fiyat boşluğu oluşmuş ve daha sonrasında ivme terse dönerek ani bir yükseliş trendine geçmiştir. İşte tükeniş boşlukları da aynı bu şekilde kısa vadeli trend değişimlerinin sinyalini net bir şekilde oluşturabilir. Dolayısıyla tükeniş boşluklarını da kesinlikle dikkate almamız gerekmektedir. Örneğimize bir bakalım. Örneğimizde düşük zaman diliminde 15 dakikalık grafiklerde dolar Türk lirasına bakmaktayız ve 18 Haziran tarihindeki fiyat hareketini gözlüyoruz. Az önce kırılım örneğimizde de aynı örnekten bahsetmiştik. Gördüğümüz gibi fiyat bir süredir yükseliş trendindeymiş, daha sonrasında yatay bir konsolidasyon periyoduna giriyor. Ve ancak buradaki direnç bölgesi iki kez test edilmesine rağmen kırılamamakta. Daha sonrasında tam olarak buradaki mum çubuğumuzda piyasa kapanıyor. Bu cuma günü kapanış mumu. Ancak hafta sonu kaydedilen gelişmeler sonrasında fiyat yukarı yönlü bir ivme kazanmış ve piyasa açılışında yukarı yönlü ani bir boşlukla kırılım boşluğu oluşmuş. Bu noktada yukarı yönlü ivme çok net bir şekilde 4. mumdan itibaren gözle görülür bir şekilde grafiklere yansıyor. İşte bu noktada takip edilebilecek iki farklı strateji var. Birincisi kırılım stratejisi. Kırılım ile birlikte alış yönlü işlemler değerlendirilerek en son dip seviyesinin altına stop koyulur ve en az 1'e 2 risk kazanç oranı yukarı yönlü olarak belirlenir. Bu birinci ancak riskli yöntem. İkinci yöntem ise direnç kırılımı ve oluşan fiyat boşluğunun daha sonrasında destek olarak test edilmesini beklemek ve bu destek testiyle işleme girmek. İkinci yöntemin birinci yönteme kıyasla yegane dezavantajı her zaman bir destek testi oluşmayabilir. Eğer ki daha da ivmeli bir hareket olsaydı bir destek testi göremeyebilirdik. Ancak bu örneğimizde tekrardan fiyat aynı kırılan direnç bölgesini destek olarak test etmiş ve bir işlem fırsatı oluşturmuş. Sonrasında tekrardan güncel trend yükselişe devam etmiş. Gördüğümüz gibi bu şekilde iki farklı yöntemle kırılım boşluklarını kullanabilirdik. Siz de analiz sürecinize fiyat boşluklarını katarak birçok farklı işlem fırsatını değerlendirebilirsiniz ve tutarlılık oranınızı arttırabilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa bize her zaman AMarkets iletişim kanallarımızdan ulaşabilirsiniz. Kazançlı günler dileriz.